Tarihin seyrini değiştiren bozulmuş bir yemin, kılıçla değil bir şiirle edilen bir feryat ve gökyüzünde aniden beliren o gizemli bulut. Gelin bu inanılmaz hikayenin derinliklerine birlikte inelim. İşte her şey bu sözlerle başlıyor. Bu bir adamın çaresiz yakarışı. Halkının nasıl bir ihanete uğradığını anlatıyor hem de en acı şekilde. Ama bu basit bir yardım çağrısı değil, inanın çok daha fazlası. Peki, bir an durup düşünelim. Neden? Yani neden koskoca bir ordu değil de bir şair? Neden kılıçların şakırtısı yerine bir şiirin dizeleri? İşte bu sorunun cevabını bulmak için ta Hudeybiye'ye gitmemiz gerekiyor. Orada kurulan ve ne yazık ki kanla bozulan o barış anlaşmasının tam ortasına. Evet, ilk durağımız bu. Bir şiir, bir feryat. Bu feryadın neden yükseldiğini anlamak için önce o ihanetin sesini duymamız lazım. Her şey o pamuk ipliğine bağlı barışın kopmasıyla başladı zaten. Şimdi gelelim olayın arka planına. Barış Anlaşması ve o dönemde oluşan iki büyük taraf. Biliyorsunuz hikayemiz aslında bölgedeki tüm dengeleri değiştiren çok önemli bir anlaşmayla başlıyor. Bu anlaşmanın güzel bir yanı vardı. Kabilelere net bir seçim hakkı tanıyordu. Yani diyordu ki istediğiniz tarafla ittifak kurmakta özgürsünüz.
Ve işte tam bu noktada saflar belirlenmeye başladı. Huza kabilesi tercihini peygamberden yana kullanırken onlarla aralarında eskiye dayanan bir husumet olan Beni Bekir kabilesi de doğal olarak karşı tarafa, yani Kureyş'in yanına geçti. Antlaşma buna izin veriyordu evet, ama bu seçim aslında yaklaşmakta olan büyük fırtınanın da ilk işaretiydi.
Ve geldik bir sonraki bölüme, gece karanlığında bir baskın. Tahmin edebileceğiniz gibi bu barış havası pek de uzun sürmedi. Şimdi sizi o anlaşmayı paramparça eden ve gerçekten de tarihin yönünü değiştiren o ana, o ihanet anına götürüyorum. Peki bu barış ne kadar sürdü dersiniz? İnanılır gibi değil ama sadece yedi, belki sekiz ay. Koskoca bir güven ortamı bu kadar kısa bir sürede yerini kanlı bir pusuya bıraktı. Olayın yaşandığı yer Mekke yakınlarında Vetir denilen bir kuyu başı. Beni Bekir kabilesi gecenin kör karanlığından faydalanıp antlaşma gereği artık dokunulmaz olmaları gereken Huzalılara pusu kuruyor. Düşünsenize, barış zamanı, insanlar savunmasız, tam bir korkaklık örneği. Ama durun, en can alıcı nokta şimdi geliyor. Bu işi tek başlarına yapmadılar. Antlaşmanın asıl garantörü olan Kureyş, evet Kureyş, antlaşmayı resmen çiğneyerek müttefikleri Beni Bekir'e gizlice silah ve atlı gönderdi. Ne de olsa gece karanlık, kimse görmez, bu sır ortaya çıkmaz diye düşündüler ama fena halde yanılıyorlardı. İşte bu hamle sadece bir ihanet değil, aynı zamanda Mekke'nin fethine giden yolu sonuna kadar açan, bardağı taşıran o son damla olacaktı.
Ve şimdi zaferin habercisi olan bulut. Artık ihanetin ne kadar büyük olduğunu anladığımıza göre gelin en başa dönelim, hikayemizin başladığı o ana. Medine'de yükselen o feryat anına. Baskından kurtulanlardan biri Huza kabilesinden Amr bin Salim soluğu Medine'de alıyor. Durup dinlenmeden atını sürüp peygamberin huzuruna çıkıyor. Ama ne bir kılıç çekiyor ne de bağırıp çağırıyor. Onun silahı kelimeler ve yaşadıkları o korkunç ihaneti o meşhur şiiriyle anlatmaya başlıyor. Şiir bittiğinde salonda derin bir sessizlik ve peygamberin cevabı hem çok net hem de çok kesin oluyor. Amr bin Salim'e dönüyor ve o tarihi sözü söylüyor. Bu öyle üzülme geçer gibi bir teselli değil. Hayır, bu harekete geçileceğinin kesin bir vaadi.
Ve işte tam o anda gerçekten çok ilginç bir şey oluyor. Peygamber bu sözü söyler söylemez o an Medine'nin göğünde bir bulut beliriveriyor. Peygamber için bu sıradan bir bulut değil tabii ki. Bunu Huza kabilesinin bir kolu olan Beni Kâb'ın zaferinin ilahi bir işareti, bir müjdesi olarak yorumluyor. O an var ya, o an işte en derin çaresizliğin ortasında beliren umudun ete kemiğe bürünmüş hali gibi.
Ve bu işaretten sonra bir an bile duraksama olmuyor. Peygamber derhal hazırlıklara başlıyor. Ama burada müthiş bir strateji devreye giriyor. Hedefin neresi olduğu Kureyş'ten son ana kadar bir sır gibi saklanıyor. Neden mi? Amaç belli. Anlaşmayı bozanları hiç beklemedikleri bir anda kendilerini en güvende sandıkları yerde, yani kendi evlerinde yakalamak.
Peki geldik son bölüme. Tüm bu yaşananlardan, bu bozulan yeminin biz ne gibi dersler çıkarabiliriz? Gelin bir de ona bakalım.
Aslında bu olay bize birkaç temel şeyi çok net gösteriyor. Birincisi, müttefikine sahip çıkmak esastır. İkincisi, bir antlaşma, taraflardan biri onu hem lafzen hem de ruhen çiğnediği an bitmiş demektir. Üçüncüsü, sana ihanet eden bir düşmanı gafil avlamak savaş hukukunda meşrudur. Ve belki de hepsinden önemlisi, bu olay inanç bağının, kan bağını da coğrafi sınırları da nasıl aştığının en güzel kanıtlarından biri.
Ve bu anlatı bizi sonunda şu derin soruyla baş başa bırakıyor. Düşünsenize, sadece tek bir bozulmuş yemin tarihin akışını tamamen değiştirebilir mi? Bu olay sadakat, ihanet ve bunların doğurduğu sonuçlar hakkında bugün bize neler söylüyor?